Herkese selamlar dostlar. Yeni videoya hoş geldiniz. onuncu Akademi sunucusu ayın on dokuzunda, yani haftaya Cuma günü açılıyor. Yüksek ihtimal son akademi sunucusu olur diye tahmin ediyorum. Sonra Immortal'la birleşme olur diye düşünüyorum ama bazen uzattıkları oluyor. Ekstra bir akademi falan geldiği oluyor. Hele ki Immortal'a yetişemediyse itemler, ama Immortal'a hemen hemen yetişti diye düşünüyorum server. Yani fazladan bir akademi olacağını açıkçası düşünmüyorum. Onun dışında mage turnuvası maalesef bu ayda olmadı dostlar. Yani serverda çok fazla aktif mage var oynayan, fakat turnuvaya katılmayı tercih etmiyorlar. Nedenini bilmiyorum. Yani altı takım kaydoldu. sekizde turnuva oluyor. Ekstra beş ekip daha vardı kayıt olmayan, fakat olmadılar yani. Oyunda aktif P K atıyorlar, kayıt olmadılar. İtemlerini falan yapamamışlardır diye tahmin ediyorum. O yüzden bu ay da olmadı. Önümüzdeki ay olur diye tahmin ediyorum ama herkes itemlerini yapmış, turnuvaya katılmış olur dostlar. Kanalımıza destek olmak için şimdiden abone olup videoyu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz dostlar. Lafı fazla uzatmadan videoya geçelim. Herkese iyi seyirler dilerim. Dostlar şöyle bu videomuzda da biraz maraton yapalım. Şöyle yirmi G B'miz var, bir şeyler basalım, kıralım. Bunu bizim Baba Yaga koymuş ya. Şunları bir çekelim hatta. on G B'mizi bozalım. Şöyle biraz kutu kıralım. Upgrade yapalım, bir şeyler yapalım bu videoda. Şöyle bir on G B'yi bozduk. Baba Yaga'dan alalım ya onları. Beklemesin pazarda. Şöyle şurada bizim de gemlerimiz, kutularımız vardı. Şunları da çekelim. Herhalde en mantıklısı yine bunları kırıp D K C basmak. Şöyle bir bakalım, belki Lightning D K C falan bulursak yedi sekiz G B falan onlarda. Bir tane de ondan alır yürürüz. Başka şurada bir de basılacak birkaç bir şeyimiz daha var. Bunları da basarız. Şöyle bakalım ya, basılacak daha bir şey var mı? Fire Dark, Fire Dark Knight bunlar. D R Dark Knight bulursak onu da çekeriz ya. Ice Dark Knight var. Alıp sekiz atmadık mı bunda? Şöyle gezelim bakalım. Pazarları kutu kutu kıralım ya. Kaç altmış dörde diyor. elli beşten çektik yine bunu. seksen diyor. Burada kaça koymuş? elli yedi altmış. altmış. Burada kaça var? altmış beşe var. altmış elli beş. elli beşi çekelim ya.
Immortal gemler pahalı herhalde ya. Burada çektik herhalde. altmış küsür lira var. Bloody iki yüz. Araya bir iki tane de Bloody sıkıştırabiliriz aslında ya dostlar. Ellemden şunları da çekelim. Başka şöyle ilerlere bakalım ya. İlerlerde yok mu ki acaba? Buralardan bulsak. Biraz şöyle gel, kaç oldu? yirmiye yakın oldu. Hatta yirmiyi geçti. Burada kaça var? altmış altmış sekiz. Immortal kıralım ya. Şundan çekelim. Immortal Gem daha avantajlı sanki. En kötü takı atıyor yani. Sabah elli beşe gördüydüm ya şu Immortal Gem'leri. Nereye koymuş ya adam? Bakalım başka başka başka. yetmiş yedi M. altmış M'den falan çekeceğiz herhalde ya bunları. altmış M'e falan vardı sanki. Kaça koymuş? altmışa koymuş. Çok fazla pazar var serverda. Hangisi ucuz hangisi pahalı kestiremiyorum yani. beşe yetmişe koymuş. Bir de baktığım pazarlarda daha çok fiyat artıyor ya. Kaça koyduydu? altmış. Bunları da çekelim. on tane çekeyim şundan. Gideyim şu G B'yi de bir bozdurayım. yirmi G B'yi katlamaya çalışalım bakalım ya. yirmi G B'yi kaç para yapacağız? yirmi hatta üç G B'de üstümüzde, gerçi onu bıraksak olur ya çara. Böyle geldik. Şu arkadaştan mı çektiydik az önce? Onda Immortal Weapon'lar da vardı. Aha altmış iki. Bunları da çekelim. Bunları da çekelim. yedi G B biraz daha çekelim. Hatta şu üçünü de çeksek yeter ya. otuz tane Immortal Gem'den herhalde Rosetta ile Dark Knight alırız diye tahmin ediyorum. Şöyle içeriklerini de göstereyim. Artı bir takılar var içerisinde. Azagai'ler, Rosetta'lar, Dark Knight'lar, Ontusnik'ler. on iki de bunda. Bundan da Dark Knight atma şansı var. Önce şunlardan bir başlayalım. God Blessing, ah be adamant olsa iyiydi. Gold Box attı. Gold Box attı. Hellbreaker sekiz, bunda dokuza yürürüz. Hatta bunu belki rap'ten bile yürüyebilirim. Dol, Eagle A. Bu atanları sekiz atıyor dostlar. Full Gold Box attı şansımıza ya. Giga mı bu? Avedon. Burası çöp. Hatta şunları şöyle koyalım. Devam edelim.
Takıyla başladık. Rol. Emir. Aha bir tane Rosetta attı. Asas güzel. Aha Pontus Link. Çok iyi. Bu da on G B'nin üstüdür her türlü diye tahmin ediyorum. Devam. Bunlar kim? Buraya geldim mi hemen selamünaleyküm diye P M almaya başlıyorum ya. Şuradan işe yarar basılabilecekleri atalım buraya. Çöpe. Para ediyor. Pontus Link ne kadar ediyor hiç bilmiyorum. Bakarız şimdi pazardan beraber dostlar. Buradan bir Dark Knight item alayım da basayım ya. V K P. V K P lazım bize. Rueu atıyor ya. Rueu. Hadi lan. Burası full çöp ya. Shiotears çöp. Nature Ring çöp. S S'ler dursun. Agate çöp. Nature Ring çöp. S S'ler de normalde çöp de arkadaşlar istiyor bazen. Sistemim var mı tarzında onlara veriyorum. Arkadaşlara da bir aleykümselam yazalım da. E P, L K P, Skeleton Belt. Hadi lan. Full tak attı maalesef ya burası. Tamam şu L K P'leri deneriz. Artı iki en son. Buradan şu anda bir Pontus attı. Bir bakalım. Zarardayız herhalde ya. Büyük. Pontus attı. on beş G B bu etse, beş G B'de bu etse yirmi G B. Biz kaç harcadık? yirmi. Biz de o civar harcadık ya. üç G B üstümüzde vardı. beş G B var şu an. Hemen hemen ne kar ne ziyan oldu gibi ama gerçi üstümüzde de kutular vardı ya. Hafif bir zarar gibi burası. Bir Pontus Ring'e bir bakalım ama ya Pontus Ring ne kadar? Pontus Ring tek başına da yirmi G B ediyor olabilir. Aa var burada bir tane. Kaçmış? on dört G B'ymiş. Beklediğimden azmış. on iki buçuğa satılır. Buradan şimdi kutularımızı alalım. Şunu bir artı altıya düzden deneyelim. Şöyle geldik.
Kaç oldu? dört oldu. Şöyle de beş desek yandı herhalde ya. Yandı. Şimdi Letter'dan şu trinalarımızı çekelim. Letter'ımızda trinalar var. Basılacak itemlerimiz var. Şunlar. Bunları basalım. Şimdi Kaos Nebros'u düzden atarız. Pontus atalım, en azından zararımızın bir kısmını kurtarır. Şu Rosetta'yı yediye atacağız. Aztek Flütölümüz var. Önden de şunları yaktık mı bizim işimiz tamam ya. üç, dört, beş, altı, yedi item. sekiz tane busumuz var. Hadi bakalım. Şu altıda kapatalım. Şuradan coin'den anlıyoruz gerçi ama. Böyle Eagle'ye attık. dokuza yandı. Avedon'u attık. Yandı. Golü attık. Kaos Nebulos'a herhalde tırna değmez diye tahmin ediyorum ya dostlar. Şöyle geldik. Kaos Nebulos'u zınk yandı. Şimdi buradan şunu bir atalım ya. Bu da yandı lan. Allah Allah. Her şeyi yakacağız herhalde. Aztek Gold Flütöl'de sekize geçer ya. Dayandı. İnanılmaz. Her şeyi yaktık harbiden. Bunda zaten oranı çok düşük. Bastım. Bu da yandı. Geçmiş olsun. Olanı biteni yaktık. Olan itemlerimizi de yaktık. Bir herhalde otuz otuz beş G B zarardayız ya dostlar.
Aga.
Evet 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 hemen stava giriyorsun. Girme stava gel. Gel gel stopla. Tara zeden. Git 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 yetmiş vur. kırk beş at. Restore sil.
Seal seal seal.
Seal, seal, seal.
Hiç sıkıntı yok. Relax kanka, chill amına koyayım.
<laughs> Seal, seal,
Chill
Faruk hoş geldin Ebeli.
seal.
Inventory full full inventory.
Evet full.
Tamam koş o zaman sollu. Sağ sağ birliğe yaklaş bakayım. Çiftle altmış. Vur. Adım at vur yere altmışa yaklaş. Vur. yetmişe çevirsene. Koş sana gel stava gel. Yap geri gel bekle bir şey yapacağım. Gel yaklaş bana bana yaklaş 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 yaklaş.
Eyvallah Faruk, hoş geldin.
yetmiş. Vur kafana. kırk beş atsana.
Aldım onu.
Stopla bunları stopla stopla.
on altıncı spam ha.
Sağdan stopla gel. dört. dört dört dört.
Aldım onu şimdi.
Arkandakini de stopla.
Bir de S B'li.
Wizard, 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 Wizard. Değiştir. Orta kapıya dön altmış. Hazır. Vur. kırk beş orta kapıya. Sonra arkan match yapacak. Dön arkana. Gel benimle. elliye koş.
Hello.
Gel soldan devam et benimle.
Ortaya yaklaş. Devam et. Sollu birliği altmış. Vur. beş atsana birliğe. Sonra orta kapıya yetmiş. Vur. Ma yaklaş. Vur. Kafana Zestaf öyle hemen. Zestaf. Tekte birliği. Açıl. Kapıya koş. Kapıya koş. Kapıya koş. Kapıya koş. Kör attım kafana.
Vurdun.
Bekle, alacağım ben sizi.
Gittim.
Deno alsana buraya. Solda dön hemen. Birliğe yaklaş. Birliği birliği solda. Solda. Gel. yetmiş. Vur. kırk beş at kafana doğru. altmış. Vur.
Aldım bir daha.
Restoresi koş sana. Döndük yere arkanda gel. Ne yaptın kuzenim? Tekte birliği. Hemen gel soldan staff'a. Kes bunu da. Sağdan gel kanka birliğe. Tozu bas. Mana şut olduğun yerde. Solun meç dön sola yetmiş. Vur.
Aldım on.
altmışa çevir. beş de vur. beş vurma, gel benimle taşa doğru. Bu birliğe birliğe koş. Tablara geç altmış. Hazır. Vur. Olduğu yerden kırk beş at bir tane. Kim o takılan? Yaklaş yetmiş. Hazır. Kapıya koş. Kapıya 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 hazır. Vur. Es yap sonra geri gel. Dön buradan kapıya. Tabla şunu gelişine. yetmiş kapıya yaklaş.
Debilo.
Vur. beşte kafanı at. Tabla kafanı.
Aldım on.
Sol kapı geliyor. Gel benimle. Gel gel orta geliyor. Gel benimle gel benimle gel. Durma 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 durma.
Kör atacağım onlara.
Gel burada stopla.
Debilo overdose.
İçimele açıl.
Kör.
altmış. Vur kafana.
Fulledim.
Hemen stopla kafanı. Stop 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 stop. Birden başla. Açıl.
Aldım iki.
yetmiş. Hazır. Vur. kırk beş çevir.
Restore seal.
Hepsi yaralı. İki parti. Hemen stopla kırk beş ölecekler.
Aldım şimdi on.
Yok ölmediler. Just it, just it, just it.
Pot bas attım kür.
Değiştir. İçindeki Z, X, Z, X, Z. Evet. Değiştir. Devam et, devam et. Ölmeyeceksin. Aldım üçü dördü aldı saydık.
Aldım yolda.
Evet. altmış. Vur. kırk beş çevir. kırk beş yok. Staff'a gir hemen gel.
Lan, lan bir daha çekmeyin lan.
Sahile kaldı diyorum beyler. Karışmayın. Staff'lı. Sağlı tepeye koş bakayım.
Debilo.
Gel gel bana gel, bana gel, bana gel, bana gel. Çok koş, koş. Çok iyi aldı saydık.
Demir debeli.
Evet evet. Mikat Ozan. Birli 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 birli.
Aldım on.
Değiştir. Birli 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 birli.
Aldım C C.
Değiştir. Birli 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 birli. Değiştir. Birli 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 birli.
Restore seal.
Parti başkanı debeli.
Hadi birli, hadi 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 demire vur hadi. Geri gel.
Aldım on.
Debeli. Aldım aldım.
Değiştir. Yanıma gel. Soldaki. Otur. Bekir. Değiştir.
Sana tek.
Soldaki. Uzaktaki tekte çok iyisin Emre.
Fatal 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 debeli.
Değiştir hemen birli. Antonio. Bunda şey var.
Aldım on.
Bloody var. Sıkıntılı. Değiştir. Soldaki birli. Demir. yetmiş.
Kadir sana tek.
Vur kafana. altmışa çevir. İleri doğru. kırk beşe kadar vur. Koş sana gel. Soldan gel. Birde kal. Yaklaş. Herkes koş.
Devam et, durmuyorsun.
D B'li Cem.
Hazır. Birliğe bak, birliğe. Sadece birliğe yaklaş.
D B'si düş. Tüh tekle.
Tekle. Çift tekle. Kür aldı herhalde. Aynen.
Hmm, öldü ama.
Solda gel. Sağdaki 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 gel. Değiştir. Bekir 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 Bekir. Değiştir içindeki babacan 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 babacan.
Aldım on.
yetmiş. Vur kafana altmışa çevir.
Bekir D B'li.
kırk beşe kadar vur. Beni aldın. altıyı da al.
Aldım biri ben. altıya al.
Aldım altıyı.
Evet, evet, evet. Stopla, stopla. Soldaki okçu gel. Soldaki okçu gel. Soldaki fatal, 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 fatal. Değiştir içindeki birli, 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 demir, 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 demir.
İçine giden bir D B'li.
Değiştir içindeki babacan, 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 babacan.
Blue D B'li. Aldım on.
Değiştir soldaki metodu yanında Antonio. Babacan diyor Antonio ama Bekir'i kes, Bekir, Bekir.
dokuz altmış. On tek.
Değiştir sağ.
Tek attım dörde.
Değiştir. En soldan geldi bir tane demir, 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 demir. Demiri bırakma, demiri bırakma.
Arkanda Antonio D B'li.
Değiştir hemen içindeki risk, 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 risk.
Aldım on.
Değiştir hemen sağda fatal, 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 fatal. Arkanı dön hemen gel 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 gel. Bekir Bekir Bekir. Tekte Bekir, çift tekte, çift tekte.
D B'li.
Hemen sağdaki Antonio gel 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 gel.
Dostlar şu çıkan L K P'leri de bir ikiye atalım. Aksori tırnağımız varmış bir tane. Şöyle geldik. Tak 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 tak. Bu da yandı. İnanılmaz ya. Bugün herhalde hiç şansım yok.
Hiç var mı hiç?
Var.
Bas bakayım amına.
Bastım.
Gel sağdan.
Bastım bastım.
Sağdan gel, sağdan gel.
Magiler.
Dön sol altmış Monu'ya vur. Direkt yetmiş at olduğun yerden.
Aldım on.
İki parti.
Öldük ya amına.
beş de vur.
Restore seal.
Restore seal. Abi bu adam da değişik bir adam işte.
Restorasyon.
Ben bu adamı çözemiyorum kanka. Tuhaf bir adam.
<laughs>
Restorasyon.
Full kokain, full onka amına koyayım.
Arka magi geliyor.
Açıl, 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 açıl. Dön arkaya.
Restore seal.
Dön arkaya. Baksana abi konuşmaya baş. Tekle şunu. Tekle, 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 tekle.
Öyle o.
altmış. Vur. Kafana hemen stop, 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 stop. altı beş daha iyi vuruyoruz gibi ya. Stop'a bakayım.
Bence de.
Evet, niye öyle oldu?
Gel soldan. yetmiş vur.
Ananı sikeyim.
Aldım onu, aldım onu.
Kırdım bir tanesini elle. kırk beş de vur. Baksana kanka beş mage vurdunuz ha. Vur. kırk beş de tek yiyecekler. Arkasına koş, devam et. Vur.
Aldım on.
O arka ırk amına koyayım.
Almadım.
Aldım ben.
Vurduğun yere koş, vurduğun
Al.
Bırak.
yere koş, vurduğun yere koş. Stop'la geç, Price, stop'la geç, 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 stop, stop, stop.
Aldım iki.
Arkaya dönce stop, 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 stop.
Restore seal.
Sağdan sağdan gel, sağdan sağdan gel. Dön şimdi soldakini stopla. Bu kim amına koyayım? Stopla bunları. Stop, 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 stop.
Aldım bir onda.
Dön monumente yetmiş. Vur.
Restore seal.
Dön arkana bir daha gel bana kanka. Gel, gel, gel. Gate'den geliyor adamlar B bir. Dön adamları B bir altmış. Vur. kırk beş çevir. Koş sen. Koş, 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 koş. Gel, gel, gel oğlum gel. Durma, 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 durma.
Baba Yaga.
Durma. dördü alacağım ben. Durma. Aldım. dört, altmış vur.
Yuri tek.
yetmişe çevir hızlı. kırk beşe kadar vur.
Aldım on ben. dokuz altmış.
Aldım iki.
Es yap sonra geri gel. Restore sil, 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 sil. Koş sen.
Restore seal.
Koş, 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 koş.
Bir de D B'li. Teklesene üç bir S.
Kal tekle, tekle, tekle. No, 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 no. Arkası geliyor. Çık, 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 çık.
Dön altmış vur.
Bin ölür lan hepsi.
Aldım on.
Aldım on.
kırk beş at. kırk beş ön geri gel. kırk beş geri geri geri.
Çok güzel atmış.
Dön yetmiş vur. Yaklaş. Hazır. Birleştir ikisini de. Koş koş hazır.
Restore seal.
Vur.
Sol mele.
Arka mel.
kırk beş at.
Mel.
Aldım on.
Kaç sonra kaç kaç kaç.
Aldım
Altı
Zıplı altmış.
seni.
iki.
üç
Saydek'e tek atamıyorum. Nerede lan saydek?
dört.
Atamazsın, atamazsın geride.
Kal burada bekle.
Aldım bir on. Doldurdum size.
Dön gel meleğe gel gel gel. Gel. Birden başla direkt koş.
Kör.
Önüne gelen D B'li dunk.
Stop stop stop. Thank you thank you.
Aldım C C.
Değiştir. Soldaki mage'ini kes. Popüler master. Değiştir içindeki warrior kes. yetmiş vur kafana.
Alacağım on, aldım on.
kırk beş çevir. Hemen stop otur. Stop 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 stop.
Bobtek.
Stop stop stop.
Mintax D B'li öldü ama.
Kör.
Tekle. Just it just it gel. Önünde önünde gel. Monumente doğru koş. Dönme soldan gel. G T'ye gidiyoruz. Gel. on altmış vur. kırk beş at.
Aldım on.
Var mı kırk beş?
Git.
Res yap gel.
kırk beşe ya cooldown'a girmiyor.
Güzel güzel. Şu sol birliğe çıkacağız. Çık birliğe kanka buradan Riot'u keserek. Yaklaş. altmış. yetmiş yetmiş hazır. Vur. Arkasına koş bunu altmış. Devam et. Sağ mece vur. kırk beş çevir.
Aldım on.
Çok iyisiniz lan.
iki aldım.
Bu parmaklar ne oğlum sizdeki amına koyayım.
Ya.
E bas tekle.
Önden koşuyor. Den, Deno mantığı var.
Yine ölecek.
Ölünce böyle diyecek.
Yine ölecek.
Üçüne tek attım.
Baksana kanka bak.
Kal burada kal kal kal.
Birini de verdim.
Çıkma kal.
Tekleri kuşuna atın ya.
altmış koş buraya hazır. Vur.
Restore seal.
beş at.
Aldım onunuzu.
Bunu silendir beni silin kanka şunu.
Bağırma Steven.
Kal burada.
<laughs> Bağırma.
Bozulmaz. Anlaşıl. Bekle bahçeye gidiyoruz. Koş bahçeye yetmiş. Vur.
Aldım on.
Aldım on, aldım on.
Bıraktım.
Ölmeyeceğiz. Gate burada. Sıkıntı yok. Gel çık yere bir tur.
Bir aldım.
Gate'e döneceğiz. altmış geldiği gibi. John oynattım ben.
Restore seal.
Okey Steven. Okey baby. No problem. Koş yerinde altmış. Hazır. Sollu birliğe. Vur. beş at oldu yerden.
Aldım on.
S yap sonra geriye.
Restore seal.
Basmadım on.
Ve ırk var. Koş. Çiftini bas altmış. Vur. Adım at vur yere bir altmış daha yaklaş. Hazır. Vur. Arkasına koş yetmiş.
Aldım on.
Devam et yaklaş. Vur. Adım at bir daha vur yere kırk beş. Vur. Sonra sağdan çık.
Kadere tek.
Solu meç. Vur. kırk beş çevir kafanı. kırk beş çevir.
Kale bloklar aldım onunuzu.
Stop oyna. otuz at. otuz at. otuz at bana.
Körüm körüm.
Aldım on, aldım on.
otuz at. yetmiş. Vur. kırk beş at.
Kadere tek.
Stopla kafanı. Stop stop.
Aldım on.
Çok güzel kullan. Stop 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 stop. Z bas tekte. Ahmet geldi çık.
Mage geliyor on K. on K.
Tamam güzel.
Aldım onu.
Bizimkiler bizimkiler oğlum sakin ol amına koyayım.
Bizimkiler mi?
Almadım.
Onlar da bize vurmaya geliyor amına.
Okey. <laughs> Aldım, almadım on.
yetmiş. Hazır. Vur. S yap bir daha geriye.
Aldım presi.
Öldüm anasını sikeyim.
Kal burada. Vur. Peşine direkt yetmiş kırk beş yap.
Aldım on.
yetmiş kırk beş.
Aldım ikinciyi.
yetmiş kırk beş yetmiş kırk beş. Koş tane. At bir link stopla.
Kilitlendim amına koyayım yetmişe.
Evet dostlar, videomuzun sonuna geldik. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. onuncu Akademi sunucusu dediğim gibi haftaya Cuma günü açılıyor. Rahatlıkla Genesis ve Immortal'a yetişebileceğiniz bir akademi. Kaçırmamanızı öneririm. Güzel bir akademi sunucusu olacak. Şöyle biz de bu akademide L K P'leri artık üçleriz diye düşünüyorum. Diğer itemlerimiz zaten tamam. Belki D K S'yi sekize atarız artık. Yanına yedek bir silah bulmayı planlıyorum.
Yani bulabilsem zaten şimdiye kadar atacaktım. Bulamadığım için şu an Rap dörtte bıraktım. Bakalım inşallah bu akademi bir tane daha Rap dört basarsak Rap beş atarız. Onun dışında dostlar kanalımıza destek olmak için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar dilerim dostlar.